Masamda e, bir, iki, üç, dört, beş tane çiçek var. Şöyle göstereyim. Bakın şurada da var. Ondan sonra şuralarda var. Notları okuyorum. Hepsi işte biri kredi çektim falan yazmış. Borç istiyorum demiş sizden. Bak hepsi çok enteresan ya. Yani sadece bir tanesi demiş ki idolüm seni çok seviyorum Dilan Polat ablam yüzün hep gülsün, sosyal medya hesabım yok demiş. Adı da Seren. Çok teşekkür ediyorum. Yani niye mesela arkadaşlar? Sevgilim ben Allah'a inancı o kadar yüksek biriyim ki, o kadar Allah korkusu yaşayan biriyim ki, o kadar çok yardım yapıyorum ki. Böyle var ya yani kazanıyorum yardım yapıyoruz karı koca. Yapmayın. Şunun için de bana çiçek falan yollamayın lütfen ya. Çok ayıp ama ya. Çok rica edeceğim yani. Ay şimdi çiçek yolluyorsun, para istiyorsun. Bunun, bunun nasıl bir kafa? Yani bebekler, çocuklar önceliğim. Böyle hasta insanlar o kadar çok fazla var ki inanın bakın gerçekten o kadar çok ki. O kadar çok yardım yapıyorum ki bakın bir ay içinde net bak net en az bir milyon T L buluyor yaptığımız yardımlar. Çünkü Rabbim bize veriyor. Biz bunu vermeliyiz. Yani bizim karı koca vicdanımız bu şekilde işliyor ve kafamızı yastığa rahat koyuyoruz. Yapmam lazım, ben yapamam. Ama sevgilim yani şu çiçeği bana yollarken de kredim var öder misin falan yazmazsın ama ya. Ay çok rica edeceğim yani ya. Ha bir insan sevdiğin için çiçek yollarsın mesela. Yollamayın lütfen bana böyle çiçekler artık ya. Ha çok emrivaki bir iş yani. Yani çiçek yolladım kredimi. Bu ne mesela ya? Gerçekten yani. Neyim ben? Yürüyen dolar falan mıyım yani? Yürüyen banka falan mıyım ben yani? Herkesin kredisini kapatıyorum. Ha bir iPhone al der falan. Ay, nasıl bir bu ne? Bak şimdi mesela ne kadar güzel değil mi? İnsan sevdiğine gönderir. Hani para istemek için göndermezsin. Ya iki tane daha geldi.
Yine iki tane daha geldi.
Bak şimdi iki tane daha gelmiş. Aç notlarını mesela ne yazıyor? Mesela bu şey galiba Sıla'nın fan. Ee, yanlış okumadıysam çok teşekkür ederim. Ablacığım doğum günü yaklaştı, seni çok seviyorum demiş. Sadece içinden bir tane. Bak aşkım yine ödeme için isteniyor.
Telefonu.
Burada da telefon. Ay Engin iyi ki varsın sen. Gerçekten aşkım yapmayın bunu. Bak ben bunu hep kızlara vereceğim şimdi. Mutlu olsunlar. Çıkarsız sevgi için. Neyim kız ben, yürüyen dolar falan mıyım? Banka mıyım ben? Aşkım ben fazla fazla yapıyorum. Böyle Instagram mesajıyla telefon falan olmaz bunlar. Çiçek gönderip olmaz bunlar. Yapmayın, bu doğru bir hareket de değil yani. Sevdiğine yollarsın. Sevdiğin içindir bak. Çiçek odur. Para istemek için değil.
Aşkım bir var benim bunlar. Gerçi bunlar benim çevremde olamazlar. Beni bankamatik falan sanıyor böyle, anladın mı? Borç para istiyor. Sanki borç, borç dediğin bak alırsın geri verirsin, tamam mı? Sen istiyorsun vermemek üzere. Yani geri ödememek üzere istiyorsun. Neyim ben aşkım? Senin bankan falan ben miyim yani? Ha? Sonra parayı alamayınca da bir trip atıp falan böyle engellemeler falan. Seni engellemene gerek yok ki. Ben zaten seni engellemişim. Hayatımda engellemişim seni zaten. O günü beklemişim. Ne zaman beni kullanacaksın acaba diye. Niye ben sana para veriyorum mesela? Ben senin bankamatiğin miyim yani? Ben sana borç para vereceğim. Yok. Saçma sapan taleplerin için benden para isteyemezsin. Neyim ben yani? Ay çok rica ediyorum. Böyle şeyler yapmayın. Hoş değilsiniz. Yani borcun ne demek olduğunu da bilmiyorlar mesela. Anladın mı? Para istiyor, borç istiyorum aşkım diyor. Ama o parayı asla geri vermeyecek sana o yani. Anladın mı? Daha, daha önce deneyimlemişsin sen bunu çünkü vermişsin. Borç adı altında onu unutmuş. Unuttu, öyle bir unutmuş ki yani asla yok gibi sayıyor yani. Neredeyse sorsan senin bana borcun var diyecek. O yüzden bir daha istiyor mesela. Hiç cevap alamıyor. Alamayınca da engelliyor. Ben bankamatik falan değilim aşkım. Tamam mı? Senin bankan da değilim. E, senin sermaye kapın da ben değilim. O yüzden benden borç falan istemesin kimse. Yok. Okey. Yok. Çok rica ediyorum. Kendinize kullanacak başka kapılar bulun. Başka arkadaşlar bulun. Ben zaten görüşmüyorum. Bu borç isteyebileceğim bir kapı da açmıyorum sana. Okey. Seni seviyorum. Sizi seviyorum. <laughs> Öpüyorum. İstenilen borç para mesela benden nasıl biliyor musunuz? Bak yemin olsun size yedi yüz bin lira, altı yüz elli bin lira falan paralar isteniyor yani. Ha desen ki çok samimiyetim var. Yo. Çok samimiyetim de yok yani, öyle beş altı kere görmüşümdür. Merhaba merhaba. Benim hayatımda öyle çok samimi olduğum insan yok yani. Benim hayatımda samimi olduğum insan e, kocam, çocuklarım. Yok yani zaten öyle bir samimiyetim. Ben banka mıyım kız? Geleceksin ha? İnsan banka bile gitmeden bir gün önce talep ediyor o parayı. Nasıl sen ben de bir günde talep ediyorsun o parayı? Bir de ne alaka yani? Sonra bir de engelliyorsun falan yani. Neyim kız ben? Şey miyim ben böyle? Paramatik miyim ben sanki? Para mı basıyorum kız? Ay Merkez Bankası gördü bunlar beni iyice. Ay lütfen yani. Sakın benden kimse bir şey istemesin. Bak ben kimseden bir şey istemiyorum. Bak kimseden bir şey istemiyorum. Benden bir şey istemeyin. Tamam mı? Hadi canım. Öpüyorum. Bay bay. Çok rica edeceğim. İşiniz düştüğünüzde beni aramayın. Para istemek için beni aramayın. Bir şey istemek için de beni aramayın. Beni, beni hiç aramayın. Beni aramadığınız zaman ben çok mutluyum. Tamam mı? Lütfen. Bak omuzlarımdaki yükten arınmışım. Ben zaten seni aramıyorum. Aradığında da açmıyorum. Görüyorum ama görmüyorum. Tabii ki de beni aradığını görüyorum ama bilerek açmıyorum. Niye ısrarla bir daha arıyorsun mesela? Olmadı WhatsApp'tan yazıyorsun falan. İstemiyorum. İstesem zaten görüşürüm. İstemiyorum. Tamam mı? Bak ben kimseden hiçbir şey istemiyorum. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir talebim yok kimseden. O yüzden benden bir şey istemeyin.
Benden bir şey istemeyin. Anlatabiliyor muyum? Çok rica ediyorum. Öpüyorum. Bak öpüyorum ama. Seviyorum. Uzak seviyorum aşkım ben. Öpüyorum. Ben böyle yardım yapmayı çok seviyorum. Çünkü bununla besleniyorum. Anladın mı? Huzurum benim o ya. Böyle en tadımın kaçık olduğu anda bile yani. Böyle benim huzurum o. Biliyorsun bir ara böyle kötüydüm mesela bir gece. Kötü oldum böyle. Annemin anılarım aklıma geldi. Sabah uyandım biteyim böyle, anladın mı? Enerjim yok. Her şey beni böyle çiçekle, oyla, arabayla falan filan mutlu eden şeyler değil bunlar. Benim iç huzurum her şeyden önemli. Ya seviyorum böyle şeyleri de. Engin'in yaptığı jestleri falan. Kalktım sabah. Bebeği gördüm ya, gözü burada çok iyi şu anda ameliyat oldu. iki yüz altmış bin lira eksiği var. Gittim, adam imkansız inanmadı. Dedi ki yani bir anda biri gelecek de bu kadar para verecek. Evde iki yüz bin lira nakitim vardı. Engin'i aradım, altmış bin lira gönder, götürdüm verdim. Yapmam lazım. Uyuyamam çünkü. Bu parayı Rabbim sana veriyorsa bunu paylaşacaksın. Ben buna inanıp bununla yaşıyorum yıllardır. Ama böyle çiçek gönderi falan değil aşkım, tamam mı? Belki anlıyorum zor durumdasınız, ulaşmak için yapıyorsunuz ama bu değil aşkım. Bu değil yani. Bir şey için beni kullanıyor gibisin. İyi hissettirmiyorsun bana kendimi, yapma.